Genel Müdürlüğümüz Abone İşleri Daire Başkanlığı ön ödemeli su sayacı mal alımı ihalesine hoş geldiniz.
Elektronik ortamda yapacağımız ihalemize ait oturumu başlatıyoruz. Öncelikle idaremizce hazırlanan ihale konusu için yaklaşık maliyetini açıklıyorum. on dört milyon iki yüz kırk beş bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, on dört milyon iki yüz kırk beş bin Türk Lirası. İhalemize ihale saatine kadar toplam bir istekli teklif vermiştir. Teklifimizi açıyoruz. Baylan Ölçü Aletleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklifi on bir milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak üç yüz yetmiş beş bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi otuz bir on iki iki bin yirmi dört. İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuştur. Evet arkadaşlar, ihalemize ait komisyonumuzca yapmış olduğumuz oturum tamamlanmıştır. İhale kararı yapacağımız detaylı inceleme sonrası E K A P üzerinden bilgilendirilecektir. Teşekkür ediyoruz.